Merhaba sevgili arkadaşlarım. Sevimce İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu motifi yapacağız. Bu motifleri yan yana eklediğiniz zaman güzel bir oda takımı yapabilirsiniz. Üçer, dörder büyüklüğünü kendiniz istediğiniz gibi ayarlayın. Hadi başlayalım. Bildiğiniz gibi misinamızla üst ipimizi birleştiriyoruz. İki zincir çekerek işe başlayalım. Elimizi çatıyoruz. Biliyorsunuz daha önceki videolarımızda zincir çekmeyi, el çatmayı ve pupu yapmayı öğretmiştim. Elimi çattım. Şimdi 10 tane normal zincir çekiyorum. Bir pupu, 6 zincir, tekrar bir pupu, tekrar 6 zincir, tekrar bir pupu ve 10 tane zincir. 10. Elimin çatığını bırakıyorum. Oyamızın başlangıç yeri olan şu kısmı yaptık. Şimdi üst tarafı yapacağız. 14 tane zincir çekiyorum. Şimdi 14 zincir çekiyorum. 2 ara 7 pupu yapıyorum. 3, 4, 7 pupu oldu. Şeklimiz bu. Şimdi tekrar 14 zincir çekeceğim. Elimi tekrar çatacağım.
2 zincir çekerek sabitliyorum ve oyayı böyle döndürüyorum. Döndürdükten sonra 10 tane zincir çekeceğim. İpimi bu motifin şuradaki ilk pupusundan geçireceğim. Geçirdim ve mekiği de bu aradan geçirerek sabitliyorum. Ve 6 tane zincir çekiyorum. Bir pupu, tekrar 6 zincir, tekrar bir pupu ve 10 tane zincir çekiyorum. Şimdi bu üst tarafı yapacağım tekrar. Üst tarafta da 14 zincir, 2 ara 7 pupu, tekrar elimi çatacağım. Aynı işlemi bu şekilde devam edeceğim. Evet. Bu şekilde motif oluştu. Şimdi bu motifi buna ekleyerek devam edeceğim. Yan yana gelecekler yani şu şekilde. Bunları eklemeyi de göstereceğim size aynı zamanda. Şimdi üst tarafı yaparken, şu üst kısmı yaparken 14 zincir yapıyorduk. 14 zincirimizi yapalım. 7 pupu yapıyorduk. Biz bu 7 pupunun 3'ünü yapacağız. 4. de bu motifi buna ekleyeceğiz. Aynı şekilde bu motifin de ortasındaki, yani dördüncü olan pupusuna ipimi geçiriyorum ve birleştiriyorum. İki motifi birleştireceğiz yani. Şimdi 3 pupu yapıyorum, 2 ara ve 14 tane Zincir çektim. Durum bu. Birinci kısım eklendi. Şimdi şu elimi çatarak yaptığım yuvarlak kısmı yapacağım. Motifimi döndürüyorum. 10 tane zincir. 10 tane zincir yaptıktan sonra bunu buraya ekliyorum. 6 zincir. Bir pupu. Tekrar 6 zincir. Burada arkadaşlar şu ilk baş yaptığımız yuvarlak kısmı son yaptığımız yuvarlak kısma eklememiz gerekiyor. Burada da ipimi buradaki ilk baş buraya ekliyorum. Ve birleştirdim. 10 tane zincir çekeceğim. Elimin çatığını açıyorum. Olan görüntü bu. Şimdi şu kısmı yapacağım. Şu üst kısmı, yay gibi olan kısmı. Onu yaparken de buraya bu motifi ekleyeceğim. 14 zincir. 3 pupu. Şimdi şunun dördüncü tam ortasına ipimi geçireceğim.
Ve bunu buraya sabitleyeceğim. Birbirine birleştirdim. Şimdi 3 pupu yapıyorum tekrar. 2, 3, 14 tane örüyorum düz zincir. Şimdi bunu bu kısma, bu yuvarlağın içine eklemem gerekiyor. Gene ipimi alıyorum ve bu yuvarlaktan içeriye takıp çekiyorum. Ve sabitliyorum. Ve en son misinamı şöyle bir sıkıştırıp düğüm atıyorum. Kestim. Çakmağımla yakıyorum. Evet, motiflerimiz birbirine eklendi. Yan yana istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.